Merhaba arkadaşlar. Umut ediyorum bugününüz dünden daha güzel olsun, çok güzel olsun. Bugün sizlerle yine yün örgülerimi paylaşmak istedim. Bugün günlerden bu olsun istedim. Şöyle yavaştan isterseniz sizlere göstereyim. Arkadaşlar bu e, tığ örgüsü bir şalım. E, şalı ben çok seviyorum arkadaşlar. E, aslında yapmayı da seviyorum, kullanmayı da. Balkonda falan bir gelenim olduğu zaman, hava serin olduğu zaman üzerlerine veriyorum. Çok rahat oluyor. Daha da yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir örgüm var. Böyle bir örgüm var. Yavaş yavaş küçük örgülerimize geçelim şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle küçük örgülerimize geçtik. Böyle bir tane var. Şöyle bir örgüm var. Şöyle küçük bir kurtçuk modelim var. Çok güzel çıtı pıtı bir örgü. Bebek yeleklerinde falan çok güzel oluyor. Şöyle bir örgüm var. Arkası da önü de neredeyse aynı gibi ama tabii ki ön yüzü burası. Çok güzel bir örgü ama nedendir bilmiyorum. Ee, güzel görünmedi. Aslında çok güzel bir örnek. Şöyle.
Hepsi de çok güzel, severek yap, aldığım örnekler. Birçoğunu da değerlendirdim bazı şeylerde. Her alanda kullanabileceğimiz örgüler. İki tarafında kullanabileceğimiz bir örgü yine. Bu da çok güzel bir örnek ama çok net görünmüyor sanırım. Tunus işi arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Yine bir tunus işi. Çok zevkli ama örmesi bunu. Yine bir tunus işi. Çok net çıkmıyor, anlamıyorum neden. Ya da ben e, beceremedim arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Biliyorsunuz yeniyim, daha çok şeylerini e, anlamıyorum. Şöyle. Bu da tunus işi.
Bunları çok önceden almıştım arkadaşlar örneklerini. Pek de dikkat etmedim. E, yalanım yok yani, hiç böyle video çekeceğim aklıma gelmezdi. E, çok önce yaptığım örnekler ama kusuruma bakmayın artık. Bir tane de böyle var. Bu da çok güzel bir örgü. Bunu yabancı bir kanaldan almıştım yıllar öncesi. Bir tane daha var yabancı kanaldan aldığım. O da bu. E, hatta bundan komşumun kızına şal ördüm. Yalnız bu trabzanlarını biraz daha uzun yaptım ve çok şahane durdu. Aslında çok güzel bir örgü. Böyle buğday başağı gibi. Çok güzel ama. Bundan torunuma e, arabasının içinde tulum yapacağım. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Hani böyle soğuk havalarda hemen içine soksunlar diye. Var gerçi onun e, değişik değişik var da böyle el örgüsü yapayım istiyorum bir tane. Bu da şal da harika duruyor arkadaşlar. Üçgen şalda. Böyle de kullanabilirsiniz ama üçgen şalda daha güzel duruyor sanki. Bu da yine bir tunus işi. Şöyle bir örgü. İki taraflı da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Aslında çok güzel bir örnek. Yani birçok yerde de gördüm. Çok güzel duruyor. Ama benim ipliğimde sanki çok güzel durmamış. Dediğim gibi arkadaşlar ben böyle video çekeceğim falan hiç aklıma gelmezdi. Önceden yapıp çoğu yani birçoğu önceden yaptığım örnekler. Hani pek de dikkat etmemiştim doğrusu. Örneğini alayım yeterli. Hani işime yara, lazım olduğu zaman işime yarasın gibisinden. Kusura bakmayın demin de dediğim gibi. Ama örneklerde güzel paylaşmak da istedim. Aslında oturup hepsini yeni örnekler çıkarabilirdim ama gerçekten güzel. Biraz birkaçında hatalarım var ama onda siz artık görmezden gelin canlar.
Ben bundan da yaptım arkadaşlar. Ee, büyük kızıma yapmıştım. Onda yani şu an bende değil. Bu da çok güzel oluyor. Bundan da yaptım kızıma. Büyük kızıma dediğim gibi. Ama bunların içine inci koymuştum. Çok güzel durmuştu. İnci de koyunca güzel duruyor. Böyle de güzel duruyor. Büyük kızıma bundan da yapmıştım arkadaşlar. Bir geleni falan olduğu zaman kullansın diye. Kullanıyor da zaten. Bu da çok güzel. Bunun normal hani şal değil de diğer şeylerde de çok güzel durduğuna inanıyorum. Yine böyle bir tane var. Doğru yüzü bu tarafa ama iki tarafta kullanabiliriz. Bu klasik oklava örgüsü. Bu da Tunus işi arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ee, bir arkadaşımın bebeğini bebek hediyesi olarak örmüştüm yelek. Çok güzel olmuştu. Her alanda kullanabilirsiniz. Bunun içi de ince olunca çok şahane oluyor. Değişik bir şey oluyor.
Bu da tunus işi yine. Çıtı pıtı çok güzel bir örnek. Şöyle daha mı güzel duruyor. Burada iki farklı yine örgü var. Üzeri böyle. Altı da yine böyle. Kurtçuk modelimiz. Bunda da iki farklı örgü var. Bu zincirle yapılan üzeri şöyle. Aslında çok güzel. Çok da çabuk ilerliyor ayrıca. Burası da farklı bir örgü. Herhalde ip kırmaya üşenmişimdir. Tembel kadınım ben. Ee, şu da yine tunus işi arkadaşlar. Bu da tunus işi yine. Bu da tunus işi. Ama karışmış nedense böyle karışık görünüyor buraları. Aslında herhalde çok beklediğindendir. Örgülerin arasında. Bu da çok güzel bir örgü aslında. Hem sade yapabiliriz hem boncuklu bu da. Güzel aslında.
Bir türlü tutamadım. Bu zincir oyası arkadaşlar. Bir tane de böyle var. Bir türlü gösteremedim. Arkadaşlar istediğiniz örgüler varsa eğer, beğendiğiniz, istediğiniz e, yaparken de paylaşırım. Birlikte yaparız. Eğer öyle bir talep olursa, bir istek olursa. Ne diyelim arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Bir başka videoda buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.